Listenin ilk sırasında Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere'de geçen bir korku filmi var. Filmde savaşın etkisiyle insanlar doğaüstü mevzularla iyice kafayı bozmuş haldeler. Başrolümüz de tüm bu furyanın içinde rasyonel kalmayı başarabilmiş aklı başında birisi. Meslek olarak bu tarz doğaüstü olayların yaşandığı söylenen yerlere gidip olayın aslını ortaya çıkartıyor. Filmin başlamasıyla beraber başrolümüze yatılı okuldaki bir ruh olayı geliyor. Mekana gittiğinde orada bahsedilen bir varlığın oradaki çocuklara ve hizmetlilere göründüğünü görüyoruz. Başrolümüz de kabul ettiği bu vakadan sonra yatılı okula gidiyor ve film boyunca başrolümüzün olayın ardını aslını çözmeye çalışmasını izliyoruz. Özellikle birinci ve ikinci Dünya Savaşı dönemlerinde geçen gizem filmlerini seviyorsanız bu filmi ekstra seveceksiniz arkadaşlar. Kararınca gerilimi ve gizemiyle birlikte beklentinizi yerinde tutarsanız çok seveceğinizi söyleyebilirim. Sıradaki filmde çocukları olmayan yaşlı bir çifti izliyoruz. Başrollerimiz kendi çocukları olmadığı için çoğu benzer ailenin yaptığını yapıyor ve bir çocuk evlat ediniyor. Başlarda çok sıcak bir aile ortamı kursalar da zamanla bazı şeyler değişmeye başlıyor. Küçük çocuğun gördüğü bütün rüyalar gerçek hayatta yaşanıyor ve başlarda birkaç güzel rüyayla başlayan bu mevzu zamanla bir evin içinde sayısız kabusun döndüğü bir ortama yol açıyor. Ve çocuk ve ev temalı korku filmleri bazen çok yavan ve gerçekten izlemesi sıkıcı hale gelebiliyor. Ama bu filmde gerçekten filmin içini gerek duygusal olarak gerek korku yönünden gerekse de filmin etrafında döndüğü konuyla birlikte gayet doldurabilmişler. Dolayısıyla eğer konuyu beğendiyseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmde çocuğu kaçırılan bir adamı izliyoruz. Başrolümüz çocuğunu gözü kadar seven ve onunla bir festivalde eğlenmeye çıktığı sırada çocuğunu kaybeden bir adam. Yaşanan bu olaydan sonra haliyle adamın dünyası başına yıkılıyor ve polislerin kapısını çalıyor. Ama garip bir şekilde polisler olaya dair en küçük bir detay bile bulamıyorlar. Hal böyle olunca da iyice mutsuzluğun içine düşüyor ve gazetede gördüğü Lucid Dream adında bir tekniği denemeye karar veriyor. Bir çeşit hipnoz haliyle yaşanmış bir olayın anısına rüya görür gibi gidebileceği bir deneyimden bahsediyoruz yani. Başrolümüz son çare olarak bu olaya başvuruyor ve biz de film boyunca başrolümüzün çocuğunun kaçırıldığı anı tekrar tekrar yaşayıp o anın içindeki bazı ipuçlarını, çocuğunu kimin kaçırdığını bulmaya çalışmasını izliyoruz. Rüyalar hakkında film yapmak kolay bir şekilde ele yüze bulaştırılabilir bir şey olduğu için filmlerde ara sıra deneniyor ve kötü olanlar gerçekten yerin dibine batıyor. Ve bu böyleyken bu konseptin altından yeterli şekilde kalkabilen bir filme denk gelmek büyük bir nimet haline geliyor. Ki bu film de onlardan bir tanesi. Tabii Inception tarzı devasa bir şey beklemeyin arkadaşlar. Onun dışında eğer konuyu beğendiyseniz beklentinizi yerinde tutarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sırada gerçekten izlemesi keyifli bir bilim kurgu var. Filmde insanlar yaşadıkları her şeyi göz bebekleriyle kayıt altına alıyorlar. Tabii ki buna hafıza deniyor olduğunu biliyorum ama filmde durum biraz daha farklı. İnsanların zihnindeki her türlü anı, görüntü devasa bir sanal ağda veri olarak tutuluyor. Ve eğer kural koyucular izin verirse, yani bir suç işlenmesi durumunda açıp bakabiliyorlar. Yaşayan herkes bahsettiğim göz bebeğindeki sistem sayesinde yaşları ve bir takım bilgileri üzerinde yazılı halde dolaşıyorlar. Hatta zihninizdeki anıları bir başkasına gönderebilme imkanınız bile var. İnsanların mahremiyetinin iyice bozulduğu, herkesin neyi varsa ulu orta dolandığı bir dünyada polis olan başrolümüz bir kadınla karşılaşıyor.
Bu kadın herkesin bu denli göz önünde olduğu bir dünyada bir şekilde hakkında hiçbir kayıt bulunmayan, hatta ismi bile olmayan birisi. Başrolümüz ekibiyle birlikte kadını biraz daha araştırdığında bu kadının birkaç cinayetin şüphelisi olabileceğini öğreniyorlar. Bunun yanı sıra kadın para karşılığı insanların hafızalarını ekleyip istediği herhangi bir anıyı silebiliyor ya da değiştirebiliyor. Dolayısıyla eğer bir suç işlediyseniz ve bunu zihninizden silmek istiyorsanız bu kadından böyle bir hizmet alabiliyorsunuz. Yani yaptığı ve yapmış olabileceği her şeyle birlikte bahsettiğim kadın başrolümüzün radarına takılıyor ve sağlam bir gerilim, gizem ve bilim kurgu ortamı ile birlikte kadının kim olduğunu ve yakalanma sürecini izliyoruz. Eğer konuyu beğendiyseniz harika bir atmosfer içerisinde gerçekten sağlam yazılmış karakterlerle seyir zevki yüksek bir film izleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde Zodiac var arkadaşlar. Filmde gerçekten yaşanmış bir olayı izliyoruz. Bir seri katil işlediği cinayetleri rastgele gazetelere itiraf edip bir takım gizli mesajlar bırakıyor. Biz de bir polis grubu ve karikatürist eşliğinde bıraktığı bu şifreli mesajlardan katilin kim olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Polisiye gizem temasında kült olmayı başarabilmiş, gerçekten kendi teması içinde sinema tarihinde apayrı bir yeri olan sağlam bir filmdir arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz mutlaka tavsiye ederim diyorum ve son filme geldiğimize göre videoyu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.